Evet arkadaşlar. Kışlık odunlarımızı yarıyoruz bak. Baltam. Baltam yeni ha. EasyCep'ten aldım baltayı. Boyu kalıbı çok önemli değil. Baltam keser. Baltam kesiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Kışlık odun bunlar. Kuru odun. Yazdan böyle doldurduk brandanın altına. Bunu alıp alıp kesiyoruz. Şimdi odunumuz bütün değil mi? Dörde bölünecek. Wow! Filmlerde izlediğiniz baltayla odun yarmalara benzemiyor. Bak. Vurdun ya. Böyle vurulmaz bir daha. Fiziği kullan. Böyle. Gel, gel.
Ben şaşırdım.
Bak şimdi bu böyle bütün girmez sobaya. Onun için bir daha böleceğiz. Anlatabildim mi yani? Hayat.